Gaye Su Akyol canlı analiz yapar mısınız? Bakalım, Gaye Su Akyol'la ilgili pek çok istek gelmişti. Açmaya çalışayım. Önce linki açmaya çalışayım.
Dokunamazsın, çare yok. Yok bulamazsın, sen yandın. Tutunamazsın, geç oldu.
Bir mezzosoprano renk dinliyorsunuz. Temiz nameler duyduk.
Ölüm
Bir Türk müziği stilinde bir şey var. Tabii ki altyapı Türk müziği gibi değil ama okuma stili bir Türk müziği havasında.
sen yandın. Tutunamazsın, geç
Genel olarak ağız açıklıkları yapabildiğinin en iyisi. Çünkü hani böyle genelde Türk müziğinde tutunamazsın. Burada çok ağız açmak mümkün değil zaten. O da olabildiğince doğru bir şekilde kullanmış.
oldu. Ölüme doydum,
Geçiyorum.
ateşe doydum.
Bayağı pes.
İnkar etmiyor. Aşk kapısına
Evet, buradaki ağız açıklıkları tabii ki önerebileceğim şekilde değil. Yani nasıl diyebilirim size? Nasıl anlatsam, yanlış bir şey de söylemek istemiyorum arkadaşlar. Şimdi bu şu stil, yani bakın.
taş
Hani taş, yani taş, taş, hani ığlaşan ve kapandığı için ığlaşan sesler. Hani taş danasına hep kapalı bakın.
kapısına takat inkar etmiyor.
Etmiyor. Şimdi bu stil ya tabii kendilerine ait bir stil. Yani onun hakkında böyle stil olur mu diye. Bu böyle bir şey değil zaten benim yaptığım iş, biliyorsunuz. Teknik olarak bir sıkıntı yok. Fakat şu açıdan bakabilirim. Şimdi eğer böyle nameli bir Türk müziği stili varsa ve siz de onun şarkılarını söylemek istiyorsanız ve onun gibi söylemek istiyorsanız bence biraz daha açık ağızla söyleyin buraları. Ve birazcık daha böyle çünkü bu okuma stili biraz sanki Türk müziğinin taklidi gibi. Taklidi gibi. Yani etmiyor hani gibi. Etmiyor. Tam açık ağızla alınabilir. Yani şöyle bir şeyle sonuç çıkarayım size. Biliyorsunuz benim burada söylediğim şeyler hiçbir zaman şarkıcının kimliğiyle alakalı veya işte böyle yapılır mı değil. Yani siz buraya gelen bir şarkıcı olduğunu düşünün ve şan eğitimi almak istiyorsunuz. Bu şarkıları söylemek istiyorsunuz. Ben bu babda sadece bakıyorum bu yapılan işlere. Ben olsam biraz daha açık ağızla yaptırmaya çalışırdım size. Çünkü bu biraz taklit gibi oluyor. Ya taklit gibi olduğu zaman da Gerçekçiliğini biraz yitiriyor mu? Yani bu benim şahsi fikrim ama ben o zaman böyle uzaklaşmaya başlıyorum. Giriş bölümünde böyle bir şey hissetmedim. Giriş bölümünde her şey yerli yerindeydi ama tizleştikçe kapanıp böyle Türk müziği taklidine dönen bir melodiye dönüştü bence. Yani biraz daha açık ağızla alsaydı onları öyle bir şey düşünmezdim ama. Çünkü hani gırtlak yapısı falan o nameleri kaldırmaya çok müsait bir şarkıcı.
Bize yetmiyor.
Bakın yığır yığır kapalı ağızda gelen sesler. Yani bu bana yani Türk müziği şarkılarını, Türk müziği şeylerini dinlediğim için bana bir anda böyle sahteymiş gibi geliyor yapılan şey.
Takat imkan etmiyor.
Yığır gibi oluyor yani.
Köşkü sefa,
Bakın A da daha fazla açılabilir. Birazcık kapalı.
köşkü sefa bile beyimize yetmiyor.
Sözler de bu kapalılık sırasında anlaşılmayabiliyor. Yani biraz yutmaya müsait bir sözcük yapısı oluşuyor. Yani genelde arkadaşlar hani doğru yanlış olarak değerlendirmek, ben bir kere kendi yaptığım işte böyle çok kuralcı bir insan hiçbir zaman olmadım. Hiçbir zaman kuralları sevmedim. Ama dinlediğim şeyi anlamak istiyorum. Dinlediğim şeyin sözlerini tam ilk dinlediğimde anlamıyorsam ben şuna yol açıyor. Bu o zaman işte okul yıllarında aldığım eğitime geri dönüyorum. Yani diyorum ki ben bunun sözlerini anlamıyorum. Okulda ne demişlerdi? Okulda demişler ki ne dediğini belli et. Ağzını aç, harflerini doğru dürüst söyle. Eğer bu harfleri doğru dürüst anlatmazsan seyirci anlamaz. Temel şarkıcı eğitimi arkadaşlar. Sadece Türkiye'de yapılan eğitim değil, dünyanın her yerinde. Şarkıcı şarkının sözünü anlamıyorsa yaptığınız iş sakattır, yarımdır. Ben bu sözü anlamıyorum. Bakın.
Köşkü sefa bile beyimize yetmiyor.
Köşkü Sefa. Ben anlamadım.
Abbas yolcudur anam, endamı işlemiyor.
Güzel bir mezzosoprano renk. Biraz ağız kapalı ve harfleri çok yutuyor.
Abbas yolcudur anam,
Tabii ki farklı bir tarz, farklı bir yapı.
endamı bana sökmüyor. Ben yandım, dokunamazsın, çare yok, yok bulamazsın, sen yandın.
Ama hani içinde bir detone var mı? Sesler kirli mi? Hayır, tertemiz. Hiçbir sıkıntı yok. Teknik olarak da bir sıkıntı yok.
Şarkıda basmak istediği bütün notaları tertemiz basıyor. Yani bir şarkıcının yapması gereken aslında böyle bir canlı performansta yapması gereken bence %90'a yakın şeyi dop doğru yapan bir şarkıcıyla karşı karşıyasınız. Sadece ben kişisel olarak size fikir verme amaçlı söylüyorum. Çünkü hani siz hayranı olabilirsiniz, siz de onun gibi söyleyebilirsiniz bir süre sonra. Fakat siz onun gibi de söylemeye başladıkça bu eksikler karşınıza çıkar arkadaşlar. Böyle sürekli yüzünüze bunlar vurulmaya başlanır. O nedenle madem bir şarkıcıyı beğeniyorsunuz, şarkılarını da dinliyorsunuz, siz söylemeye başladığınızda birazcık daha farklı yapabilme şansına sahip olursunuz bence. Geçiyorum. Tizler var. Şimdi ben hiç söylemiyorum, siz benden daha iyi biliyorsunuz. Hatayı siz söyleyin, burayı söylemiyorum. Nedir arkadaşlar? Bugüne kadar yaklaşık olarak 1,5 senedir burada anlatıyorum. Sizlere teknik olarak bir şeyler anlatıyorum. Şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın diyorum. Nedir buradaki problem sizce? Nedir acaba? Şöyle bir chat ekranında aşağı kaydırayım. Çok merak ettim. Ya acaba Burak'cığım selamlar. En aşağı indiriyorum. Şuradaki acaba böyle merak ediyorum hakikaten buradaki bu teknik yanlış nedir sizce? Bir senedir, 1,5 senedir anlattığım şeyler bunlar arkadaşlar. Açık açık söyleyeyim. Buradaki problemin bir numarası direkt boynu yukarı kaldırıp aa dediği anda ses tamamen gırtlağına doğru yöneldi zaten. Bakın. Ve çok cılızlaştı. Bakın. Dikti. Şu an sesin durduğu yer burna yakın arkadaşlar. Ama hani herhangi bir detone falan hiçbir şey yok. Sadece biraz kaldırmalar. Sesi zaten bakın şöyle konuşurken bile göstereyim size. Hem böyle gırtlağa doğru hem de biraz daha nazal yapar sesi. Ben yani bilmiyorum hani böyle tam Türk müziği de olmadığı için stil böyle oturup Türk müziği gibi yorumlayamıyorsunuz da tabii ki. Fakat hani benim kulağım bu tarz bir şey duyduğum zaman daha geniş ve açık duymak istiyor. Tamam, şahsi zevk de olabilir. Yani çünkü genel olarak aslında pek çok şekilde doğru şeylerle sürekli karşı karşıyasınız. Seyirciye bakması, pozisyon tutması, armoni, şarkı içindeki hiçbir sesin esnememesi, en ufak bir detone bile yok neredeyse. Yani tertemiz bir okuma. Belli yerlerde biraz kapalı ağız ve boyun dikmeler. Ben çok sevmiyorum.
Tavsiye etmiyorum size. Gördüğünüz gibi yani belli şeyler de var bunlar. Bunlar hem alışkanlıktır hem de yani şarkıcı keyif aldığı için de yapıyor olabilir. Yani bana hani sana ne de diyebilir. Ona da hiçbir şey diyemem. Ama hani benim bir öğrencim olsaydı ben bu tür yerlerde böyle yapma derdim ya. Ya bunun başka yöntemi de var yani. Ya başka bir alternatifini bulursunuz bu işlerin. Böylece sahnede çok daha stabil kalırsınız arkadaşlar. Ses olarak da karşı tarafa hep aynı şeyi anlatırsınız. Ben bu işi biliyorum. Ben bu işi biliyorum dersiniz. Bunun 1000 tane yöntemi var bunların.
Kapısına tatlı dil kâr etmiyor.
Çünkü bu stiller Türk müziğinde çok yapıldı. Klasik Türk müziğinde var, işte neoklasikte var. O kadar çok uygulandı ki yani solistler her şekilde söylediler. Kafaları kaldırdılar, yerlere yattılar bilmem ne. Yani her yolu denediler aslında. Ben bunların arasında daha sağlam okuyanları her zaman sevdim. Bir de klasik Türk müziği okuyanlara döndüğünüz zaman, yani Münir Nurettin Selçuklara, hani bu işin iyice geçmişine doğru döndüğünüz zaman aslında ne kadar bilgi o kadar iyi. Öyle söyleyebilirim. O nedenle birazcık bu tabii ki bir Türk müziği eseri değil, yani tamamen alternatif bir tarzda yapılmış bir şey ama içinde çok fazla Türk müziği namesi barındırdığı için bana kıyaslayacak başka bir alan bırakmıyor. Ben de ona doğru döndürerek bir şeyler söylüyorum size.
Köşkün sefa
Yani bol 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 nazala doğru gitmeye başlıyor ağız açıklıkları, kafa kalkıp ağız kapanınca. Tamam, geçiyorum arkadaşlar.
Ver beni sen ağla giden o hayale, filler gibi uçan geleceğe.
Yukarıya her kaldırdığında sesi burnunda. Öyle bir şey var ki okuduğu tonlar hiç tiz değil. Tamamen konuşma tonlarında yaptığı için bu sesine olumsuz bir şekilde kesinlikle yansımıyor. Kesinlikle yansımıyor. Yani başını kaldırsa da hiçbir şekilde ses kaybolmuyor. Ses çatlamıyor, ses çatallaşmıyor. Çünkü okuduğu ton aralığı çok geniş bir aralık değil. Dar bir aralıkta yaklaşık bir oktav gibi bir civarda sürekli ses kullandığı için hiçbir yansıması, hiçbir etkisi olmuyor. Fakat bunun üstünü zorlamaya başlarsanız, birazcık daha gidelim derseniz haliyle kesinlikle bu pozisyonda gidemediğini görürsünüz. Bu sadece onun için değil, belki ben tanımadığım şarkıcılar şu an ilk defa izliyorum. Belki bundan sonraki tiz pozisyonları o da farkındadır. Onu değiştiriyordur. Şu an çok estetik bir görüntü de veriyor aslında zaman zaman karşıya. Hani bu yana dönüp kafa kaldırıp hani seyirciye şık bir görüntü sunuyor.
Kavrulur odalar aynadaki gül cemali,
Gördüğünüz gibi son derece iyi bir kulak var ve son derece temiz şekilde sesleri veriyor. Tam bunlar Türk müziği sesleri.
ler gibi uçan
Geçelim.
Gibi uçan titrer
Geçelim. Biraz ileri gidiyorum şimdi. Bayağı ileri gidiyorum. Bayağı uzunmuş bu ya. Kısa kısa geçeyim şuraya. Sonuna gelelim arkadaşlar. Bakalım şuraya.
acısını bacısını daracına asmak mı gerek?
Burada yaptığı şey tamamen biraz önce söylediğimin aynısı. Böyle bitireyim bu Gaye Su Akyol'un bu performansını. Okuduğu aralık çok geniş olmadığı için arkadaşlar bu ağzını başını kaldırsa da indirse de sesin sadece hafif buruna nazal kaçmasından başka bir şey değişmiyor. Ama aralık dar olduğu için sesinde herhangi bir çatlama, kırılma, patlama bir şeyler görmüyorsunuz tabii ki. Ama daha geniş ses kullanmak isterseniz dediğim gibi bu pozisyon, özellikle baş kaldırma pozisyonu çok faydasızdır. Pek işe yaramaz. Bunun haricinde diğer söylediklerimi de işte söyledim. Peki bu kadar olsun. Devam edelim.